Arkadaşlar merhaba. Konumuz bugün Java programlama dili. Size böyle ASMR tadında sessiz bir şekilde biraz bugün hitap ediyorum. Gece saat şu anda İngiltere'de 3. Dolayısıyla böyle fısıltı modunda bir yayın olacak. Java öldü mü? Çokça sorulan sorulardan bir tanesi. Ben buna kısa cevap olarak ölmedi, kalbimizde yaşıyor diyorum. Aslına bakarsanız Java'yı ölmek, öldürmek, bir teknolojiyi onun önüne koymak, bunlar böyle insanların yapmaktan keyif aldığı şeyler. GPT Podcast'inde Node.js'in artık çok daha fazla kullanıldığını, Java'nın yerini aldığı gibi bir ifade kullandım ama orada yanlış bir anlaşılma olmuş. Biraz aslında orada iki yanlış anlaşılma beni bu podcast'e itti. Bu podcast'te Java'nın hakikaten şu anki dünyadaki durumu ne, geleceği ne vesairesi ne, bunlar üzerine sizle konuşacağım. Kısa cevap, Java ölmedi arkadaşlar. Java kolay kolay da ölmez. Ama şu var, bazı noktalarda Java'nın rollerini alabilecek daha kompakt çözümler ortaya çıktı. Node.js de bunlardan bir tanesi aslında. Bu ayrımları yapabilmeniz için sektörün içinde uzun süre zaman geçirmeniz gerekiyor aslında. Öyle kolay şeyler değil yani. Node.js çıktı, Java öldü, bilmem ne çıktı, Node.js öldü gibi şey değil yani. Eski kral öldü, yaşasın yeni kral modunda bir şey yok. Gazilyon tane teknoloji var dünyada ve bunların hiçbiri boş yere üretilmiş şeyler değil arkadaşlar. I/O Operations'da, yani mesela bir network trafiğini kullanmada asenkron programlama konsepti çok güzel durdu ve bunu en güzel fırsata Node.js çevirdi. Lightweight oluşuyla, yani böyle çok İngilizce kelimeler sokuyorum araya da, çok hafif, çok kompakt bir çözümle I/O işlemlerini fazla yaptığımız ortamlarda bize çok güzel bir şey sağladı Node.js, bir kolaylıklar kütüphanesi sağladı. Şimdi Java bunları yapamıyor muydu? Yapıyordu ama biraz daha takla atarak yapıyordu belli noktalarda. Şimdi Reactive Programming diye bir şey var. Yani Java'yı reaktif yazdığın zaman Node.js gibi kullanabiliyorsun. O async await'in verdiği asenkron yaklaşımları elde edebiliyorsun, değil mi? Ama öğrenme eğrisine bilmem nesine baktığın zaman Node.js daha bir pratik duruyor. Ama senin öyle bir noktada daha CPU intensive bir işin varsa ya da bir multithread gereksinimin varsa yine Java senin yardımına koşacak. Sadece arkadaşlarımın anlayamadığı şeyler şunlar.
Genel konuştuğumu anlayamıyor insanlar. Yani ihtiyaca göre çözüm her zaman gerekecek arkadaşlar. Yani bir şeye hani Node.js Java'yı tahtından etti gibi bir durum söz konusu değil. Genel dünyadaki web projeleri I/O ağırlıkta olduğu için şu anda Node.js daha ön plana çıkıyor pratiklik itibariyle. Ama senin zaten dediğim gibi bir işlemciyi çok kullanan, multithread ihtiyacın olan bir şeyin varsa da Java kullanacaksın zaten. Ondan bir kaçışın yok. Bu ayrımları yapmak biraz zaman alır. Yani çok aceleci olmamanız lazım. Ben hep genel ve en böyle hani basic düzeyde anlayacak şekilde anlatmaya çalışıyorum size. Ve bundan kaynaklı da bazı ifadelerim böyle tam oturmuyor demek ki biraz arkadaşlarda ki hala bana gelip şey diyenler var. Hocam Java ölmez. Java'yı öldürdünüz. Yeni startuplar da Java kullanır. Şöyle kurumsal dünya Java kullanıyor falan filan diyoruz. Yani biraz böyle rahat bakmanız lazım. Verdiğim mesaja odaklanın arkadaşlar podcast'te. Teknolojilere anahtar kelimeler anlamında odaklanmayın yani. Bir podcast'te mesaj veriyorum. PHP podcast'inde mesela. O demiş ki çocuğun biri, hocam PHP programlama dili, Node.js'te onu kıyaslıyorsunuz. Node.js bir programlama dili değil. Yani orada verdiğim mesaja odaklanmıyor. Ben orada teknolojileri nefret etmeyin, teknolojinin fanı olmayın diyorum. Gitmiş orada kendi bildiği küçük birkaç bir şeyle bana şey yapıyor işte. PHP öyleymiş de bu böyleymiş de. Sen ya şu bakış açısıyla bakıyorum ben. 15 yaşındaki çocuk da bu podcast'i dinliyor ya. Onun anlayabileceği dilden konuşmaya çalışıyorum. Anlatabildim mi? Yani herkese ben runtime engine'i bilmem ne kütüphanesini anlatamam yani tek tek uzun uzun. Normalde iş ilanında ne görürsün? PHP developer yazar ya da Node.js developer yazar. Dünya bu kadar basit. Basite indirgiyorum. Ve bundan kaynaklı da arkadaşlarım yanlış anlıyor demek ki bazı şeyleri. Arkadaşlar siz de böyle podcastlerde mesajıma odaklanın. Bu podcast'in mesajı şu. Bu podcast sana Java'dan bahsetmiyor aslında. Bu podcast sana teknoloji ihtiyaca göre teknoloji kullanmaktan bahsediyor. Anlatabildim mi? İhtiyacın ne? İhtiyacın şu ürünü şu timeline'da çıkarmak. Yani sana bir bütçe verilmiş. Tamam mı? 10.000 dolar verilmiş ve sana 3 ay verilmiş. X projesini çıkarman isteniyor. Tamam mı? Sen eğer Java'da uzman bir adamsan o 3 ayın bir ayını Node.js öğrenmeye harcama. Tamam mı? O 3 ayın 3 ayını da geliştirmeye harca. Neyi bildiğin çok önemlidir IT projesinde. İlla insanlar Node.js kullanıyor, ben Node.js öğrenmem lazım moduna girme yani. Senin bütçen belli, paran belli, timeline'ın, proje süren belli. Bununla beraber işte paran şey olarak da belli yani. Ayırman gereken zaman şeyi de belli. Hepsini kümülatif düşünüp IT işinde anahtar teslimi işini yapmak önemli. İşini yap, paranı al. Hiçbir teknoloji, belki bak 10 defadır aynı şeyi söylüyorum. Babanın oğlu değil. Bilmem ne öldü, onun tahtına o oturdu. O öldü, bunun tahtına şu geçti. Bunlardan da mesela insanlar bunları konuşmaktan keyif alıyorlar ama böyle bir şey de yok. Yani hiçbir teknoloji küt diye ölmez. Hiçbir teknoloji de küt diye onun tahtından etmez. Durumlarını analiz edeceksin. Yani kendi şeylerin ne, şartların ne, bütçen ne, zamanın ne kadar ve sen ne biliyorsun? Sen hangi alanda uzmansın? Buna göre bir iş çıkartıp parana bakacaksın. Çok net bir konu yani. Tamam mı? Şey yapmayın. Yani şu anda mesela Java'nın dünyada ne kadar kullandığını ben sana söylememe gerek yok. Yazarsın Google'a, uygun bir aramayla yazarsın. Yaz. Java usage in the world yazdığın zaman bile sana bir istatistikler kümesi gelir önüne. Küt diye, tamam mı? Java sadece server side programming de değil. Java buzdolabında da çalışıyor. Uydu antende de çalışıyor. İşte uzay mekiğinde de çalışıyor. Bir sürü yerde çalışıyor. Arabaların otonom sistemlerinde bile Java var. Orada benim sana bahsettiğim Java, belki işte Java Spring'de yaptığın Java, o eski hani şey Java Enterprise vardı. Sonra işte biraz Spring onu tahtından etti, öyle oldu böyle oldu ya. Oradaki Java'nın belki bir kısmından bahsediyorum. Yani bu ayrımlarda anahtar kelimelere takılmayın arkadaşlar. Mesaja odaklanın podcastlerde, tamam. Evet, sözün özü Java ölmedi. Kolay kolay da ölmez. Ama sen sıfırdan I/O işlemi yapan çok fazla, yani I/O işinin yaptığı bir ihtiyacın oluyorsa, yeni bir teknoloji öğreneceksen Java mı Node.js mi öğreneyim diyorsan ben sana Node.js'i tavsiye ediyorum. Ama sen zaten Java konusunda çok uzman bir adamsan, yine I/O intensive bir işin varsa RX Java ile Reactive Java yaz. Multithread'in nimetlerinden de faydalan. Tamamen senin hangi komplikasyonda, hangi komplekslikte bir uygulama ihtiyacına olduğuna bağlı. Tamam? Şeylere takılmayın yani. Anahtar kelimelere teknoloji anlamında takılmayın. Podcast'in özüne odaklanın. Evet. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.